Değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem ve çok güzel bir video paylaşacağım. Sevilen oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den aşk dolu paylaşımlar geldi yine. Bu güzel paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Değerli izleyiciler, sevilen oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci kendi hesaplarında yaptıkları paylaşımla seyircinin gönlünü fethetmeyi başarmıştı. Muhteşem oyunculardan gelen aşk dolu, sevda dolu görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. En güzel görüntüleriyle, aşk dolu paylaşımlarıyla Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden muhteşem paylaşımlar sizler için. Hoşçakalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.